Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte şöyle merhaba tadayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugünün biraz da seviyesini yükseltmek, biraz da size pizza dağıtışımı göstermek için beraber pizza dağıtacağız. Ama ben arkadaşlar pizza dağıtırken başlamak için e, yanlış yere geldim. Ben pizza dağıtırken başlamak için e, araçla gidelim oraya. Ama araçla başladığımda benim oyunum kasıyor. O yüzden araçla oynamayacağım ama araçla gidelim, hızlı gideriz diye. Neyse. Aracımdan indim. Pizzaya bastım. Evet. Şimdi neredeymiş? Abim. Mis. Bu arada genelde çoğu kişi aynı yerde oluyor. Yani şey, genel yerlerini ben resmen ezberledim denebilir. Şimdi P K X D yazısının önünde mesela. Oka göre nereye gideceğimi biliyorum. Anladınız mı? Yani artık o kadar pizza dağıtmaya... Ay. Artık o kadar pizza dağıtmaya arkadaşlar öğrendim resmen. Ay buradan geçmek çok zor. Mecbur şuradan geçeceğim. Ama çok riskli. Hah. Arkadaşlar mantarların aralarından geçmek çok zor ya. Yani ben mantarların aralarından arkadaşlar geçmeye çalışırken bazen düşüyorum resmen. Yani ben sevmiyorum mantarların aralarından geçmeyi. Şimdi bu arı kızı geldik, pizzamızı verdik. Bakın Pug'umun seviyesi biraz yükseliyor Pug'imin. Ve bir tane daha pizza dağıtırsam arkadaşlar ben kutu alacağım. O yüzden sizlerle beraber gelin bir kere daha pizza dağıtalım. Şöyle şuradan uçalım. Ay, yanlış yere geldim. Arkadaşlar burada bu arada şeylerinizi özelleştirebilirsiniz. Araçlarınızı. Neyse ben şu an... Aa, kaykay aldım. Kaykayla pizza dağıtalım mı? Tamam, kaykayla dağıtalım bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Dağıtmayalım, vazgeçtim. Arkadaşlar şimdi araçtan inelim. Bir kere daha pizza dağıtalım. Arkadaşlar eğer bir kere daha pizza dağıtırsam ben hmm, kutu kazanıyorum. üçte, altıda ve onda, yani bu sayılarda pizza dağıtırsanız, bu kadar pizza dağıtmayı bitirirseniz arkadaşlar size kutu veriyor. üç, üç kere yaptığınız bitirdiniz kutu verdi. altı kere yaptığınız bitirdiniz kutu verdim. on kere yaptığınız bitirdiniz kutu verdim. Arkadaşlar ben bunu seviyorum çünkü kutu alınca içinden elmas da çıkabiliyor bazen.
Bu benim hoşuma gidiyor yani. Çünkü elmas gerçekten değerli bir şey. Ve genelde böyle kutulardan en fazla üç beş tane çıkıyorlar. Bu yüzden bence elmas çok değerli bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar nerede bu? Ha, şuradaymış. Buraya ne desek arkadaşlar? Araç özelleştirme mekanı mı denir? Ne denirse artık. Burada da var bir tane. Evet, şimdi kutu aldık arkadaşlar. Ama kutudan para çıktı, elmas çıktı. Oo. Aa, oturak çıktı arkadaşlar. Bu oturak bu arada. Bugün şey istiyor. Su istiyor. Hemen biz evimize gidelim. Suyunu verelim. Yani bu videonun amacı aslında arkadaşlar Pugi'nin seviyesini yükseltmek. Ee, Pugi'nin seviyesini yükseltmek için de istediğiniz işte istediği Pugi'nin şeyleri, suyu vesaire verince arkadaşlar size şey yapıyor. Pugi'm yanımda gelmesi için yukarı çıkıp onu kucağıma alacağım. Evet, kucağıma aldım. Ne istiyordun sen? Su mu? İndirelim kucağıma. Bugün su içerken arkadaşlar biz de aa, evime şöyle bir göz atın. Yakında ne yapma videosu gelsin arkadaşlar. İsterseniz eğer şey videosu da yapabiliriz. Yatak odası ya da bebek odası ya da bebek yapma olabilir. Neyse biz şu an merkeze gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Size pizza dağıttık ve Pugi'min seviyesini üçüncü seviyeye getirdik. Artık ayakları var ve dişleri çıktı. Çok havalı gözüküyor bence. Arkadaşlar ben bu videoda çok eğlendim. Eminim siz de eğlenmişsinizdir. P K X D'deki bir sonraki videoya dek görüşürüz.
Sometimes the way it sounds might.